Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte yine odamdayım dostlarım. Bugün sizlerle uzun bir zamandır oyun oynamadığımızı fark ettim ve bugün sizlerle birlikte Rafadan Tayfa'nın bir oyunu çıkmış arkadaşlar. Evet, Rafadan Tayfa'yı biliyorsunuzdur zaten hepiniz. Ben de arada denk geldiği zaman izlerim. Bayağı hoşuma gider. Hatta Hayri ile alakalı bugün bir şeyler olacak dostlarım. Bugün dediğim gibi sizlerle birlikte Rafadan Tayfa'nın bir oyununu oynayacağız. Ondan sonra Hayri'nin bize görüntülü aradığı söyleniyor arkadaşlar. Bilmiyorum. Son zamanlarda Hayri öldü falan filan. Hayri ayrılıyor, Rafadan Tayfa'dan gidiyor. Bir sürü şey görmüştüm. Ben de o sırada oyunu oynayayım bakalım gerçekten bu ritüel oluyor muymuş? Hayri bizi görüntülü arayacak mı onu göreceğiz. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Daha çok bu şekilde video istiyorsanız mutlaka aşağıda video beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Yorum atmayı demişken önceki videoma gelmiş en iyi 5 tane yorum şu anda ekranımda dostlarım. Siz de dostlarım gibi eğer videomda gözükmek istiyorsanız bu videoyu beğenin ve bu videonun altına video yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda bu videodan aldığım yorumları kullanacağım yine. Siz de istiyorsanız dediğim gibi videoyu beğenin ve yorum atmayı unutmayın. Bakalım şu Rafadan Tayfa Hayri neyin oyunun adını da bilmiyorum ama onu bir oynayalım arkadaşlar. Ve bakalım telefon da yanımda duracak. Hatta siz neyse şurada çalarsa duyarız zaten. Yanımda duracak. Bakalım arayacak mı? Hadi başlayalım. Evet dostlarım, şu anda görmüş olduğunuz gibi oyunumuza giriyorum. Bayağıdır da oyun oynamadığım için biraz heyecanlıyım arkadaşlar. Rafadan Tayfa Tornet. Wow! Tornet oyunu oynayacağız. Şimdi arkadaşlar ben şöyle geçtim zaten, ekran kaydını görüyorsunuzdur kenarda. Dur lan. Hemen başladık arkadaşlar. Ha bana tamam oyunu öğretiyormuş, tamam. Ulan dedim nasıl oynayacağız, ben oyunu bilmiyorum diyecektim. Ay Hayri. Haydi çabuk, Hayri'yi de aldık yanımıza. Nasıl çabuk gideceğim? Hadi gidelim. Ne oldu? Nereye basacağım? Ha Hayri'yi bıraktık. Aa biz bayağı taksi gibiyiz. Tamam. Aa, Allah. Dur dur. Bir şey biz arkadaşlar. <laughs> Oyun güzel ama dur çözemedim. Ha, Hayri gel oğlum Hayri. Hayri'yi alamadım. Hayri'yi alamadım. Hayri'yi niye almadım? Üstünden geçtim ya. Dur. Aa bir şey aldım. Aa artık tüh. Bir seferlikmiş. Neyse. <laughs> Ben hepsini ezip geçeceğim diye düşünüyordum arkadaşlar da öyle olmadı. Neyse şuradan mıknatıs alalım. Hop. Hayri nerede? Ah bu kim? Bu amca kim arkadaşlar? Bu amcanın kim olduğunu bana bir yorumlara yazsanıza. Ben tanımıyorum çünkü onu. <laughs> Ben onu bilmiyorum arkadaşlar. Bana onun ismini yazsanıza yorumlara. Ben o abi tanımıyorum. Neyse. Elbet çizgi filmden biridir herhalde. Allah! Tamam son anda zıpladım. Koş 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 koş. Al onu. Bu kız kim? Oğlum ben kimseyi tanımıyorum ya. <laughs> İsim olarak kimseyi tanımıyorum arkadaşlar. Bu kız kim? Bu kızı da bir yorumlara yazarsan sevinirim. Bırakamadık kızı. Bıraktık herhalde. Aa rüzgar çıktı. Yavaşladım. Yavaşladım. Hızlı gitmem lazım. Hadi. Hızlan. Hızlan. Hızlanmam lazım. Hadi. Hadi oğlum. Ama Hayri bir daha denk gelmedi ya. Sanırım sol üstte bir enerji barımız var arkadaşlar. Şu an bitiyor. Bitti.
Evet. Güzel. Bir daha oynayacağım. <laughs> Bir daha oynayacağım. Tamam. Şimdi arkadaşlar tutorial kısmını geçtik. Oyunu çözdüm. Yani az çok. En azından insanları nasıl alabileceğimi çözdüm. Nasıl zıplayacağımı çözdüm. Ama nasıl bırakacağımı hala çözemedim. Hayri hoş geldin Hayri. Hayri. Hayri Rafadan Tayfa'dan ayrılma Hayri ya. Hayri sensiz Rafadan Tayfa mı olur oğlum? Değil mi? Hızlı. Buraya. Bırak. Hayri'yi bırak. Sanırım bıraktım arkadaşlar. Ya da Hayri atladı. <laughs> Ya ben bıraktım ya Hayri atladı arkadaşlar. Göreceğiz. Bu amcayı da alalım. Tamam. Hoş geldin amca. Ulan adını da bilmiyoruz dayı. Senin adın Rıfkı olsun mu dayı? <laughs> Dayı senin adın Rıfkı. Tamam dayının adı Rıfkı. Dayıyı bırakamıyoruz. Bıraktım. Ya dayı seni bırakacağım niye çarptım ya? Olmaz ki böyle. Arkadaşlar ben asıl şeyi merak ediyorum. Şimdi kameraya çok bakamıyorum ama bu gerçekten o ritüel gerçekten olacak mı dostlarım? Şimdi bak aha Hayri. Tam ritüelden bahsederken Hayri geldi arkadaşlar. Ben şimdi eğer bu oyunu oynadıktan sonra Hayri beni görüntülü arayacaksa, ararsa daha doğrusu. Aradıktan sonra Hayri görüntülü aradığında ne olacak? Bizle konuşacak mı? Ne bileyim nasıl yani ne konuşacağız Hayri ile onu da hiç düşünmedim ama göreceğiz. Yani o bir şeyler sorar herhalde, ona göre konuşuruz. Bilmiyorum dostlarım. Hiç Hayri ile konuşmadım daha önce. <laughs> Ne konuşabiliriz? Siz Hayri ile konuştu. Aa öğrendim. Şöyle yapmam gerekiyormuş. Tamam. Abi bak bu sefer de bitsin. Bir sonraki tur bir daha oynayacağım ama kimseyi ıskalamayacağım. Herkesi gitmek istediği yere bırakacağım arkadaşlar. Çünkü oyunu şimdi öğrendim. Aşağı yukarı falan filan. Oba tamam ya. Ben bu oyunu öğrendim arkadaşlar. Şimdi bir enerjim bitecek zaten birazdan muhtemelen. Enerjim bittikten sonra bir tur daha oynayalım. Sonra zaten oyunu çözmüş olduğum için güzel oynayacağımı düşünüyorum. Zaten 3 kere oynamamız gerekiyor. 3 kere oynadığım zaman Hayri bizi görüntülü arayacak. Hayri'nin numarası şu an bende var arkadaşlar. Aramazsa ben onu arayacağım. Bilmiyorum, göreceğiz. Aradığım zaman açacak mı onu da bilmiyorum. Göreceğiz bakalım. Deneyeceğiz. Ben de ilk defa deniyorum arkadaşlar. Videoyu sonuçta şu an ilk defa çekiyorum ve... Eyvah. Hayri üzgünüm Hayri. Hayri'yi yanlış yere bıraktım arkadaşlar. Hayri'yi biraz arkaya bıraktım ama yapacak bir şey yok. Hayri'yi buraya bırakmam lazımdı. Hayri. Hayri biraz yürüyüver artık. Yapacak bir şey yok. Azıcık biraz yürüyeceksin. Zıplayamıyorum. Ha enerjim bitmiş. Tamam. Şimdi bak işte şimdi asıl oyunu şimdi çözdüm. Şimdi oynuyorum arkadaşlar, iyi izleyin bak. Aşağı yukarı zıplama. Tamam. O oyunu şimdi çözdüm. Herkesi istediği yere bırakıyorum. Kimseyi yürütmüyorum. Hayri gel oğlum. Haydi. Haydi çabuk. Tamam elimden geldiğince çabuk olmaya çalış. Ben bunu saymıyorum. Yeniden başla. Bir yeniden başla. Hızlanma var mı diye bakacaktım. O sıra Hayri'yi bıraktım yanlışlıkla. Onu saymıyorum arkadaşlar. O yüzden yeniden başlattım. Tamam. Hayri. Nerede? Aa, Hayri buradaydı lan az önce. Hayri. Ha burada. Gel oğlum Hayri. Hadi gidelim Hayri. Çabuk çabuk. <laughs> Hadi Hayri. Güzelmiş lan oyun aslında. Güzel, eğlenceli arkadaşlar. Arkadaşlarınızla birlikte böyle bir... Git Hayri.
Hoşça kal. Arkadaşlarınızla böyle kapışabilirsiniz aslında. Challenge yapabilirsiniz kendi kafanızda. Ama güzel olabilir. Neyse. Dur bakayım. Gel Hayri. Hop. Haydi çabuk. Tamam çabuk gidiyorum Hayri. Hala enerjimiz var arkadaşlar. Zıpla. Tamam. Ben zıplamayı böyle yukarı basıyorum. O da bırakıyor. Ben öyle zıpla. <laughs> Ne bileyim ya. Tıklayınca zıplıyor normalde ya. Neyse. Bu oyunu oynadınız mı arkadaşlar daha önce? Hiç oynayan var mı aranızda? Yorumlara yazsın. Sanırım oyun yeni çıkmış ama elbet oynayan vardır aranızda. Hop görüşürüz Hayri. Hayri de bizi taksi gibi kullanıyor. Her yere bıraktık. Yeter. Ulan oradan alıyoruz oraya bırakıyoruz. Hayri azıcık yürü ya. Ah gel dede. Rıfkı dayı. <laughs> Rıfkı dayı gel. Rıfkı dayıyı nereye bırakacağız acaba? Rıfkı dayı nereye gitmek istersin? Bakalım göreceğiz şimdi. Rıfkı dayıyı nereye bırakacağız? O ne? Sağlık ocağına bıraktık Rıfkı dayıyı. Ah be Rıfkı dayı, hasta mısın yoksa? Sanırım Rıfkı dayı hasta olmuş arkadaşlar. Sağlık ocağı. Bu kız kimdi ya? Bu kızı da tanımıyorum ki. Ulan ben kimseyi tanımıyorum. Bir Hayri'yi tanıyorum ha. <laughs> Bir Hayri'yi tanıyorum. Başka kimseyi tanımıyorum ben. Zıpla. Hop 500 metreye ulaştık. Benim rekorum kaçtı? Onu görebiliyoruz mu burada? Göremiyoruz. Tamam. Rekorum kaçtı? Onu bilmiyorum. Ama göreceğiz. Sanırım bu şu an en iyi oynadığım el bu. Rafadan Tayfa Ortaokulu. Görüşürüz. Seni de okula bak. Teşekkürler. Hoşça kal. Önemli değil. Zaten geçiyordum. Her yere geçiyorum ben. <laughs> Yani dümdüz. Hızlı hızlı hızlı. Bu çok enerjimi tüketiyor. Ha ben zıplarsam mı enerjim azalıyor? Yo. Benim enerjim neye göre azalıyor arkadaşlar? Gel Hayri. Haydi gidelim Hayri de benim enerjim neye göre azalıyor onu söylesene Hayri bana. <laughs> Yağmur yağıyor. Hayri yağmur yağıyor. Yağmur yağıyor Hayri. Nereye gideceğiz Hayri? Seni nereye bırakmam lazım? Hop zıpla bakayım. Hayri'yi halı sahaya bıraktık. Görüşürüz Hayri. Hoşça kal. Bu ne işe yarıyor? Bas bakayım. Bu sanırım boost gibi bir şey arkadaşlar. Ne işe yaradığını bilmiyorum da. Roket var, mıknatıs. Hayri. Hayri'yi havada kaptım arkadaşlar. Hayır. Hayri'yi havada kaptım, havada havada. Hop. Vallahi Hayri'yi havada kaptım. Son anda tuttum ama. Hop. Şunu al. Hop. Biri beni durdursun. Durmak yok. Devam. Devam, durmak yok. Benim enerjim niye azalmıyor? Ulan hepsine çarptık ya. Benim enerjim azalmıyor. Ulan her şeye çarpıyorum. Ne oluyor? Benim enerjim azalmıyor. Devam. Bizde enerji bitmez. Tam gazla pat tut şunu. Çok iyi. Allah Allah. Lan gene kaza yaptık ya. Engeller bazen böyle tam zıpladığım yere denk geliyor. Kaçma olasılığım yok. Yani kaçma şansım yok arkadaşlar. Yoksa kaçarım da kaçamıyorum. Yani şans yok. Sıfır. O yüzden. Yoksa öyle bir bile olsa yeter bana da yok. <laughs> Sıfır. Ne anlatıyoruz hadi ya. Ulan enerjim bitmedi ya. Şaka maka harbiden enerjim bitmiyor arkadaşlar. Zıpla bakayım. Allah taşı sıyırdık güzel. Şunu alalım. Hop. O bir daha aldım.
Ya şu tek seferlik olmasaymış o böyle 10 saniye duracak, vur kırabilirim, parçalaya parçalaya gitmek istiyorum da elim havadaydı, zıplayamadık. Neyse gel bakalım, hop havada nasıl? Ben bu oyunu oynuyorum arkadaşlar. Ben bu oyunu çözdüm artık. Ben bu oyunu artık çözdüm. Ben bu oyunu oynuyorum çünkü. Şimdi hop zıpla. Mıknatısımız var artık. Artık mıknatısımız var. Hop zıpla bakayım. Sen gene ortaokula mı bırakacağız? Sen biz kaç gündür araba sürüyorsun? Torna enerjim bitti. Huu! Sanırım rekor. Aa, yüksek rekor 1386 metre. Güzel. Yüksek rekorumuzu yaptık arkadaşlar. Siz de rekorlarınızı yazın bakalım. Oynayanlar vardır elbet aranızda. Rekorlarınızı yazmayı unutmayın. Şimdi asıl amacımıza gelelim. Bakalım Hayri'yi bir arayalım arkadaşlar. Hayri bizi aramadı. Biz arayalım. Bir dakika. Şöyle Hayri'nin size fotoğraf... Lan açamadım telefonu. Hayri'nin size fotoğrafını falan da göstereceğim arkadaşlar. Bakın Rafadan Tayfa Hayri diye ben onu kaydettim. Bakın Rafadan Tayfa Hayri görüyor musunuz arkadaşlar? Burada kendi fotoğrafı var. Kendini koymuş, böyle güldüğü bir fotoğrafı koymuş. Güzel bir fotoğraf. Şimdi bu Hayri'yi bir arayacağız arkadaşlar ama o bizi aramadı. Biz onu arayalım bakalım. Şimdi arayamıyorum. Ha, arıyorum. Tamam. Sesi de açsam şöyle. Allah. Açtı. Aa, açtı lan. Arkadaşlar bakın. Ben burada Hayri. Merhaba Hayri. Ne yapıyor? Arkadaşlar ne yapıyor? Bir dakika, görmüyorum ben şu an. Size gösterdiğim için. Beni şurada görüyorsunuzdur. Arka kamerayı açtım da. Sanırım ne bu lan? Hayri şarkı mı söylüyor? Aa. Merhaba Hayri. Beni gör. Beni niye görmüyor arkadaşlar? Şarkı söylüyor sanırım. Sanırım şarkı söylüyor arkadaşlar. Merhaba Hayri. Hayri. Oğlum tam şarkı söylüyorum da biz de mi söylüyor? Ben şarkıyı bilmiyorum. Benim de söylemem lazım herhalde. Arkadaşlar. Hayri beni duymuyor. Hayri. Ben şarkıyı bilmiyorum Hayri. Nasıl söyleyeceğim? Allah. Tamam. Hayri sanırım müsait değil. Kapattım. Açtı. En azından açtı. Şarkı söylüyordu. Bilmiyorum. Şarkıyı benim de mi söylemem gerekiyordu? Benim de söylememi mi bekledi onu da bilmiyorum. Neyse dostlarım. Bilmiyorum. Ama ritüel gerçekleşti. İsterseniz bu video gerçekten iyi izlenirse, güzel bir like alırsa Hayri'yi evime de çağırabilirim dostlarım. Bilmiyorum, göreceğiz. Belki evime gelir gerçekten Hayri. Neyse daha fazla tutmayın. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi evime çağırmamı istiyorsanız, Hayri ile burada oyun oynamamı istiyorsanız mutlaka videoyu benim yorumlara yazmayı unutmayın. Buradan kanalıma abone olabilirsiniz. 3 tane de farklı video çıktı. Hangisini izlemek tıklayın, onu izlemeye devam edin. Hoşçakalın dostlarım ve bay bay. Görüşürüz.